أعظم الله أجركم وأحسن عزاءكم وغفر الله لمرحومكم وأفرغ الصبر على قلوبكم وإلى روح أشرف الورى سيدنا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى روح آله وأصحابه خصوصا إلى روح المرحوم الصالح الفاتحة.
Selamun Aleyküm. Geldiğimizde havaalanında duyduk. Tabii muhterem hocamıza rahmet diledik. Ancak arkadaşlarımız sağ olsunlar, Ahmet Hoca kaldı, Rıza Hoca Büyükşehir kazandı. Hepimizi temsilen koştular, vazifelerini ifa ettiler ve Elazığ kardeşimiz de burada yine hepimizin adına koştular, başsağlığı dileklerimizi sundular. Biz de bildiğiniz gibi yoğun çalışmalar arasında Allah'a şükürler olsun bugün fırsat bulduk. Ziyaretimize geldik. Hem hocamızın ziyaretine gelip başsağlığı dilemek de Rabbimize ziyaretimiz dün olacaktı.
Fakat biz helikopterlerle dolaşıyoruz. Dağlarda sis oldu mu helikopter geçemiyor. Malatya yakınına geldik. Dağların içinde sislerin arasında kaldık. Yarım saatten fazla çıkacak yol aradık. Sonunda çok şükür Allah lütfetti. Bir imkan bulduk. Malatya'ya indik. Fakat saat bir buçuk ikiye geliyordu. Adıyaman'a gelip, menzile gelip, sizleri ziyaret edip tekrar oradaki mitinge yetişme imkanı yoktu. Halk toplanmış. Zaten burası da sisliydi. Onun üzerine oradaki mitingi yaptık. Bugünkü program değiştirerek bugün ziyaretinize gelelim dedik. Allah'a şükürler olsun. Sabahleyin orada bazı açılışlar, merasimler yaptıktan sonra hava düzelmiş, bir şu yakındaki bir dağda fazla sis vardı. Geriye dönüp etrafından dolaşarak çok şükür gelmek nasip oldu. Burası bizim dergahımızdır elhamdülillah. Biz bundan önce geldiğimiz zaman Hoca Efendi Hazretleri ile şu karşıda oturmuştuk. O kenarda dergahımızı böyle yapmıştık. Şimdi bugün de tekrar burada oturmak nev'i olmuşuz, duasını almışız. Abdülhakim Efendi Hazretleri, Allah razı olsun. Kerametlerini de görmüş olduk. Kendisini daha senelerce evvel ziyarete gittiğim zaman öbür taraftaydı. Şehirde bir mahkeme işi vardı. Onun için gelmesi gecikti. Bu yetişmişti, Allah rahmet eylesin. Akşam namazlarını, yatsı namazlarını beraberce kıldık. Dualarını aldık. Elhamdülillah. Yani sağ olasın. Hiç şüphesiz muhterem hocalarımız en hayırlı hizmeti yapıyorlar. Allah kendilerinden razı olsun. İnsanlara Müslümanlığı öğretmek ne güzel şey. Ve öğrenmek ne büyük bir nimet. Hiç unutmamak mecburiyetindeyiz ki bu dünya hayatı gelip geçicidir. Hepimizin nefesleri sayılıdır. Her nefis ölümü tadacaktır. Rabbimiz kemal sıfatıyla muttasıf, onun kemal sıfatından dolayı bütün bu kainat yaratılmış.
Bir hadisi kutsi'de buyuruluyor ki Cenab-ı Hak, ben bir gizli hazineydim, bilineyim murad ettim. Bir yerde bir hazine olsa kimse bilmese, onun o kadar kıymeti olmaz. Bir hazine olsa kendisini bilecek mahluku yaratsa ve bilinse, bu daha büyük kemaldir. Onun için Rabbimizin kemal şanlı sıfatından bu kainat yaratıldı. Onu bilsin diye eşrefi mahlukat olarak insan yaratıldı ve Cenab-ı Hak insana büyük nimetler verdi. Bu nimetler verilince adaleti ilahi dolayısıyla imtihan edilmemiz gerekiyor. İşte bu dünyada bunun için imtihan oluyoruz. Ancak Rabbimiz Rahman ve Rahim bizi hem imtihan ediyor hem de merhametli olduğu için dünyada da ahirette de saadet bulmak için bize saadet yolunu gösteriyor. Yani la teşbih hem imtihan ediyor hem de kopya veriyor. Denizlerde yeşil yosunların içinde yaşayan balıklara bakıyoruz, yeşile boyanmış o da. Yeşil yaprağın üzerindeki çekirge o da yeşil. Bu balık bu çekirgeyi kendisi mi kendisini boyuyor? Haşa. Kim yapıyor? Rabbimiz Cenab-ı Hak. Neden? Düşmanları görmesin. Merhamet ediyor, koruyor. Bakıyorsun güzel bir gülün üstünde dikenler var. Keçiler, hayvanlar ısırıp yiyemez. O diken Rabbimizin rahmetidir. Portakal ağacının üzerinde diken koymuş. O güzel çiçeğin yanındaki diken onu muhafaza ediyor hayvanlara karşı. Çünkü Rabbimiz merhametli. İşte balığa, çiçeğe bu rahmeti gösteren Rabbimiz bize de Kur'an'ını göndermiş. Kendi sevgilisini en güzel örnek olarak göndermiş. Eğer bunlara uyarsanız bu dünyada da saadet bulursunuz, ahirette de saadet bulursunuz demiş. Böylece merhametinden dolayı bize İslam'ı göndermiş. Kur'an-ı Azimüşşan yirmi üç senede nazil oldu. Önce oku, öğren, bil emriyle başladı. En sonunda da veda hutbesinde gönderilen, veda haccına gönderilen ayet-i kerimelerle tamam. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak ayetlerinde? Bugün dinimiz kemale erdi. Neden? Kur'an tamamlandı. Yani dünya ahiret saadet için ne lazımsa bize bildirildi.
Böylece de nimetlerimi tamamladım. Bak bu dinle nimetimi tamamladım diyor Cenab-ı Hak. Bunun manası ne demek? Eğer insanlar Kur'an'dan, İslam'dan ayrılırsa saadet bulamaz. Akıl yetmez. Akıl pusulaya benzer. Harita olmazsa ne tarafta saadet var bilemezsin. Kur'an harita gibidir. İnsanlara saadet yolunu gösterir. Kur'an ile İslam ile Cenab-ı Hakk'ın nimetleri tamamlanmıştır. Kim o yolda yürürse saadet bulur, kim uzaklaşırsa dertten beladan kurtulmaz. Bunun şahidi kim? Biziz. Bak şu memleketi idare edenler, İslam hakkında yeteri kadar bilgi sahibi olmadıkları bir şey yapıyoruz zannediyorlar. Kur'an oku, öğren, bil diyor. Bunlar nasip olmamış. Bunun için görüldüğü gibi ondan uzaklaşmışlar ve maalesef işte başımıza gelenleri görüyoruz. Bak dokuz milyon insan var. Bu kadar insan aç ve şu memlekette insanlar birbirlerini öldürüyor. Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği hak ve adalet yolundan ayrılıp sapılınca işte insanların hali budur. Tabii bütün dünya için aynı şey. Bütün dünya için aynı şey. Bütün insanların hepsi saadet istiyorsa Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği hak ve adalet ölçülerine uyacak. Şimdi şu video çeken kardeşlerimiz videolarını bir durdurun. Bak şuraya belediye başkanı yaptı ve başkasına da örnek olacak. Bak işte İslam hem dünya hem ahiret saadeti demek. Buraya gelen insan bakacak ki burada İslam var, burada ibadet var, yaşamın usulü. Üç tane çay fabrikası, dört tane de Büyük Selahattin Camii var. Bu camilerde beş yüz genç hafızlık okuyor, Kur'an okuyor. O üç tane fabrikada da çalışıyor. Hepsi de çok zengin. Fabrikanın bir tanesi bir senede beş milyar lira kar bırakıyor köye. Hepsinin işi var. Buraya büyük gelir geliyor. Hepsi de camide Kur'an ve İslam'ı öğreniyor. İşte belde dediğim böyle olacak. İnşallah. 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 Evet. İnşallah. Tabii. Tabii.
İnşallah. Allah'ın üstüne yapın. Allah mübarek etsin. Hayırlı etsin. Sağ olun. Demin demetleri gösterdik size. Bunlar sizin kayıtlar mıydı? Adıyaman'da.
Beş bin buna, benden yardım, benden üç bin gayet beş bin. Ben gayeti getirecek, buraya gayet.
Söz yok. Beş dakika. Allah'a emanet olun.